Herkese merhabalar arkadaşlar.
Roblox parkur.
Bugün sizlerle Mahir'le birlikte Roblox parkuru oynuyoruz.
Geldim abla.
Başladık arkadaşlar.
Hangisisin?
Ben şuradaki, bak şu an yanındasın.
Tamam hadi.
Oyun ben. Hadi devam.
Şu. E. E. <laughs> Ayarlayabilirim. Şöyle. Şu. Şu. Aa. Abi ilkten dönülmez. Çocuk ilkten öldü. Hangisi o? O.
Arkadaşlar yarım saattir bunlara bakıyoruz ha.
Hı.
Zeynep'im, Mahir'im, ooo, ben size kurban olayım.
Ya baba.
Evet babaanne. Hadi.
Arkadaşlar devam ediyoruz şu an.
Hadi. Sona atla. Sona atla. Yok.
Nar sen başa mı döndün? Düştün mü?
Ee, ya.
Ben seni göremiyorum.
Ya düştüm senin yüzünden.
Ben ne yaptım kardeş?
Sen konuşuyorsun, dikkatim dağıldı.
Hadi devam.
Sen konuşmuyorsun.
Hadi ya, öne atlayacak yok mu? Hayır şükür. Hayır. İstemiyorum ya favorilerimi eklemek. Allah.
Hangisi doğru? Aa, çocukla beraber düştüm.
Ya öldüm.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar başka oyuna mı girsek? Bu çok gıcık oldu bana. Çok şey gıcık oldum ben.
Ya dostum ya.
Ya o zaman Doors'a geçiyoruz.
Durdurayım mı?
Ben durdurdum.
Arkadaşlar videoyu başlattım. Şimdi gidiyoruz.
Hadi hadi şuraya girelim. Ben şuraya girelim.
Hadi. Dur. Gel gel. Wait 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 wait. Wait wait.
İlk şimdi arkadaşlar gidiyorum.
Evet, loading. Bir kere ben ölmüştüm. Oynadığımda yanımda alan vardı ama o zaman annemiz bize bu telefonu bıraktığı için olmamıştı. Yanımızda şey var şu anda, kuşumuz. Aa, zıpladı.
Ben daha giremedim şimdi.
Vallahi ben maymuncuk alıyorum.
İğnem var.
Maymuncuk alıyorum. İki maymuncuk. Benim de ne olmuş? Evet. Oh! Böcek atladı.
Aga be.
Ödüm patladı. Küçük canım gitti.
Wow.
Ya benim maymuncuğum var.
En sona gideceğim. Bugün oradan çıkmıştım.
Kalbim ağrıyor şu anda önce gördüğümden beri. Ödüm patladı. Arkadaşlar gene size şunu göstermek istiyorum. Şunu şöyle yapabiliyorsunuz. Böyle dönebiliyorsunuz yatakta.
Arkadaşlar benimkinden de duyuyorsunuz bana neler dediğini.
Sen de göster.
Göstereyim mi?
Dur ben yapayım.
Bekle ben yaparım, boş ver sen.
Yatağa gir o zaman.
Bekle gideceğim.
Buldun mu?
Ben buldum. Anahtarı buldum ama deneyeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Bakın döndüm, gösterdim.
Ben görmedim. Yine en sonuncu odada çıktı. Ne diyorum ben? Çünkü ben bunu yapıyorum ya, çekin yüzünü.
Ben buldum ki sen bulmadın. Bu arada Mobizen'in on beş on beş dakika çekim dakikası varmış.
Hayır ben ben de.
on beş dakikayı geçerse olmuyor.
He, tamam. Evet.
Bak bu olmuyor.
Şu. Ben baba burada değilim.
Ben baba bulayım. O sırada koşuyu göstereyim.
Oy!
Mahir öyle bir vurdu ki bana hiç vuramadı.
<laughs> Oğlum canım çok az. Ya ben e ben de görsen bana verir misin? Zaten alamazsın çünkü senin, senin gücün full full. Değil mi? Bu arada bunun altından geçebiliyor. Geçemiyor.
Ben zaman kaybetmemeye çalışıyorum.
Beni unuttun.
Bir çakmak buldu.
Çocuk baktı ki. Nerede kaldı?
Sanki gördüm.
Uf.
Yine mi ya? Bana bir tane tek var.
Bana da bir. Ya Yine mi? Hı? Öldüm.
Ben ölmedim. Arkadaşlar Mahir
Ya ışıklar yanıp sönmedi ki, ne alaka?
Mahir'in cenaze kalktı. Çok komik oldu. Çok komik oldu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oho.
Görüşürüz.